Akşam ne oldu kız? Ben hiçbir şey anlamadım. Nesrin Hanım o saatte aşağıda ne işi varmış?
Allah bilir anne.
Ben Nesrin Hanım'ın ilaçlarını vereyim.
Sen nereye gidiyorsun kız?
Avluyu suluyordum da su açık kaldı. Hemen bakıp geliyorum. Fatma! Dün gece ne oldu?
Şerife bilmiyorum ben, niye bana sorup duruyorsun?
Çünkü dün gece ne olduysa bunu senin de bildiğine eminim.
Vallahi ben bir şey bilmiyorum.
Hadi ama Fatma, anlat bana. Hem sonradan annemle babamın öğrenmesi daha mı iyi olur? Dün gece Nesrin Hanım niye düşüp bayıldı? Bak biz seninle kardeş sayılırız. Hadi güven bana. Hadi anlat.
Kızım, Kamuran'la aranızda bir sorun yok değil mi?
Yok anneciğim. Kocamla aramda hiçbir sorun yok.
Bak kızım, eğer burada seni üzecek, mutsuz edecek herhangi bir şey varsa... sen de yarın bizimle beraber evine Ankara'ya dönebilirsin. Hem zaten hiç içime sinmiyor senden uzakta olmak. Baş başa oluruz orada. Hı?
Bunu nereden çıkardın? Ben kocamla burada olmaktan öyle mutluyum ki. Hem burada herkes üzerime titriyor.
Yengecim.
Sen ne diyorsun Fatma? Şerife. Sessiz ol, duyacaklar. Bak sen şu işe ya.
Vallahi ben de anlamadım. Bir anda oldu.
Olanlar olmuş Fatma.
Ben Nesrin Hanım'la konuşacağım. Beni yanlış anlasın istemiyorum.
Daha senin neyini yanlış anlayacak? Adamla odanda basmış seni ya.
Ha Şerife, neler diyorsun sen?
Neler dediğimi sen daha iyi bilirsin.
Bir şey istemediğine emin misin yengecim?
Eminim Elifçim, sağ ol.
Amcam nerede?
Amcan işi vardı, çıktı.
İlaçlarınız Nesrin Hanım.
Bizi biraz yalnız bırakır mısınız?
Kızım.
Anneciğim çok yorgunum. Banyo yapmak istiyorum. Hem Fatma da bana yardımcı olur.
Ama kızım.
Anneciğim ben gerçekten çok iyiyim. Artık benim için endişelenmeyi bırakın.
Peki.
Nesrin Hanım bir şey mi diyecektiniz?
Çık dışarı.
Ama ilaçlarınız.
Koy oraya, ben hallederim.
Nesrin Hanım, ben size bir şey diyecektim.
Benim senden duymak istediğim hiçbir şey yok Fatma.
Ama ben...
Ama sen ne? Ne? Yoksa sen Kamuran'ın sana gösterdiği iyi niyeti yanlış mı anladın?
Yok Nesrin Hanım. Siz bizi öyle görünce siz yanlış anladınız diye ben...
Bundan sonra benim hizmetime bakmanı istemiyorum. Şerife ilgilenecek eskisi gibi. Çıkabilirsin. Çık dedim.